Havalar geç de olsa ısınınca yaz hazırlıkları da başladı. Sokaklar yavaş yavaş alışıldık ritmine geri dönüyor. İstanbul'un bu semtinde Romanların kışla mücadelelerinde bahara ermenin verdiği memnuniyet gözle görülüyor. Sadece üç yüz metre ötede kent bambaşka bir hayatı yaşıyor. Büyük bir zenginliğin hemen eteklerindeki bu semtte derin bir yoksulluk hakim. İstanbul Roman Çiçekçiler Derneği, Romanların bu zor yaşamını hem sivil toplum hem de siyaset aracılığıyla duyurmak için yıllardır büyük çaba harcıyor. Şentürk, sadece Kuştepe'deki değil, ülkenin her yerindeki romanların dertlerini anlatmak için çaba harcayanlardan biri.
Yani e, ötelenmiş, ön yargıya maruz kalmış, e, kaybettiği yüzyılın arayışı içinde olan bir toplumdan bahsediyoruz. Ben otuz yıldır burada dernek başkanıyım. Gecesi gündüzü sorunlarla e, birikmiş bir toplum. Bunun üzerine de bir pandemi süreci yaşıyorsunuz. E, vatandaşlar günlük kazanmış, günlük yemiş ve bir pandemi süreci başlıyor. E, deniyor ki sokağa çıkma yasağı var. Elinizde yok, cebinizde yok, yastık altınızda yok ve devlet sokağa çıkmayacaksınız diyor.
Şentürk, Romanların temelde dört iş kolunda çalıştığını söylüyor. Müzisyenlik, çiçekçilik, seyyar satıcılık ve kağıt toplayıcısı olarak çalışarak yaşamlarını sürdürüyorlar.
Başkanım yarım ekmek, yarım sanaya, beş milyonluk salça, rica etsem bunu deftere yazar mısın? Na gelen bir süreç yaşıyor bu toplum. Benim aslında içim sızlıyor. Bir sivil toplum örgütünün başkanı olarak bu söylemlerle karşı karşıya kalmak ve o topluma istediği anlamda eli uzatamayan, yardımcı olamayan bir sivil toplum örgütü olarak kendimden utanır hale geldim bazen.
Sorun şu ki, Romanların maruz kaldığı bu yoksulluk ve çaresi bulunamayan bu ekonomik yoksunluk akademik çalışmaların da konusu.
Güvencesiz işlerde ve günlük işlerde çalışıyorlar. Her günde bazen her gün gelir elde edemiyorlar. Dolayısıyla ayakta kalabilmek için günlük alışveriş yapıyorlar kayın, karınlarını doyurmak için. Günlük alışveriş yaptıkları zaman bakkala gidiyorlar. Bakkal çok önemli bir başa çıkma mekanizmaları onların toplumları içinde. Bakkala gidiyorlar, işte bir kaşık salça, biraz yağ, işte yüz gram, yüz elli gram nohut alıp o günlük ihtiyacını karşılıyor. Ve buna ben kaşık ekonomisi olarak tabir ediyorum.
Çiçek satan Semiha Doğan'ın tek göz odasında da durum farklı değil. Ekmeğin her dilimi kıymetli.
Abi çiçekçilik zor bir iş yani. Yağmur yağıyor, kar yağıyor, soğuk, dışarıda durması zor. Ama mecburen herkes gidiyor ekmek parası için, herkes çalışıyor. Belediye geliyor abi, zabıta geliyor, kaldır diyor mesela, malını alıyor. E yağmur yağıyor, dükkan gibi bir şeyleri yok ki zaten dursunlar mesela.
Bu zorluklar romanların ana iş kollarından biri olan müzisyenler için de geçerli. Özellikle pandemi koşulları ve gece yarısından itibaren getirilen müzik yasağı romanları derinden etkiledi.
Yani ben dahil enstrümanımı satmak durumunda kaldım. Ben dahil elimdeki çaldığım sazı yani satmak için çoluğuma çocuğuma yani ekmek parası yedirmek için mecbur enstrümanımı satmak durumuna o şekillere kadar geldik yani.
Bu dernek lokali romanların hem bir araya gelip vakit geçirme hem de meseleleri tartışma mekanı. Dernek yöneticilerine sıkıntılarını anlatmak için lokal en uygun mekan. Sokakta çokça zaman geçirmek roman kültürünün önemli bir parçası. Hava düzelse, güneş kendisini gösterse de düzelmeyen şeyler artmaya devam ediyor. Onlar hem sivil toplum örgütlerinden hem de yerel ve merkezi yönetimden daha fazla destek bekliyor. Ve Sulu Kule örneğinde olduğu gibi yaşadıkları sorunların yanında bir de kentsel dönüşümle mağdur edilmek istemiyorlar.